Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 29 Mayıs Çarşamba günü 2024. Teraziler, fincanınızı açtım. Evet, çileden çıkmışsınız teraziler. Yani bekle bekle bekle, bir de sağlık sorunlarınız var. Nereye kadar bekleyeceğim diye böyle bir üzülmüşsünüz. En böyle hak etmişsiniz, en güzelini hak etmişsiniz, en güzelini yaşayacaksınız ama sabrınızın sonunda bugünlerde hiç unutmayacaksınız. O beklediğiniz süreçler, yani artık kimi bekliyorsanız parayı veya işte aşkı, huzuru beklediğiniz zamanları hiç unutmayacaksınız. Yine katılanlar için hatırlatma yapmak istiyorum. 5'inde bir müjde var hepiniz için ve 13'ünde bir müjde var. Bir gün önce ya da bir gün sonra bir müjde var teraziler. Bu kadar canınıza tak etmişlikler ve yaşadıklarınızdan sonra hiçbir şey unutmayacaksınız. Yani çok güvende hissetmek için çok böyle kendinize zemine oluşturacaksınız. Bir damla gözyaşınız çıkmış. Çok kıskanıldığınız için üstünüze üstünüze geliyorlar. Bu sülükleri sallayın. Sizin enerjinizi sömürttürmeyin. Moralinizi de bozdurtturmayın kimseye. Sizin sadece başarılarınız, malınız, mülkünüz, paranız, kariyeriniz, mutluluğunuz, her şeyinize çomak sokmaya çalışanlar var. Bunlardan uzaklaşın. Belki de yaptığınız işlerden dolayı mecburiyetten böyle yüz yüze görüştüğünüz çevreleriniz olduğu için bu durumlarla karşılaşıyorsunuz. Bir tarafınız çok şanslı, bir tarafınız şanssız hissediyorsunuz. Çok hareketli geçireceksiniz. Verdiğim o tarihten itibaren çok hareketli bir zamanlar geçiriyorsunuz. Böyle sanki şişmiş şişmiş karnı, söyleyecek çok kelimeleri var ama susan birisi var. Şişman bir göbekli biri. Yani ağzını kapatıyorsunuz onun. İş yaptığınız birilerine yollarınızı ayıracaksınız siz. Beğenmediğiniz bir şeyler var demek ki. Ben terazi olup da geçinilmeyen kadını erkeği hiç görmedim. Yani terazi olup da böyle bir geçimsiz, hinayet, kalbi kötü veya işte ben birine zarar vereyim diye birisini görmedim. Evet, sizi böyle koruyup kollamaya çalışmış birileri var ama biraz da sıkmış boğmuş gibi. Sallantılarınız var. Evet, gelgitleriniz var. Çok çevre tanımayı çok seviyorsunuz. Çok insanla oturup kalkıyorsunuz ama birazcık da üstünüze atılan çamurlar da oluyor bu yüzden dolayı. Yapmadığınız şeyleri üstünüze atmaya çalışanlar da var. Bunlara dikkat edin.
Evet, sanki sırtınızı böyle köklü bir ağaca vermişsiniz. Hem gölgesinde olacaksınız hem sefasını süreceksiniz. Birilerinin yanınızdan uzaklaşmasını istiyorsunuz. Bir hafta bana müsaade verin diyeceksiniz. Orada bir şeyi çözeceksiniz siz. Yani zaten size güveniyorlar ama bir haftada bir şeyi çözeceksiniz. Benden uzaklaşın diyorsunuz. Ailenize mi diyorsunuz, sevdiklerinize mi? Bir problem çözmeye gidiyorsunuz. Bir şeylerden de uzaklaşacaksınız. Bir şeyleri söylemek üzeresiniz. Ortaya bir şey çıkartacaksınız siz ama zor tutuyorsunuz kendinizi. Yani burada sizle bir oyun oynamış biri var ama ona çok güzel bir ders vereceksiniz. Ama kimsenin de kötü olmasını istemiyorsunuz. Yani zor durdurtturuyorsunuz kendinizi. Kendinize yediremediğinizden dolayı da olabilir. Ben oyun oynanacak kişi değilim diye. Çünkü dürüstlüğünüz ön planda. Önemli bir kararlar alacaksınız böyle oturduğunuz bir yemek masasında. Kulaklarınızı çınlatan birileri var. Ha, siz çile çekmemiş misiniz? Çilenin dibini görmüşsünüz siz. Yani şu an sefa süreceksiniz ama o cefayı da unutmayacaksınız. Kulağınıza küpe olmuş çok şeyler var. Ama bütün güzellikleri ilk sırada siz varsınız. Bütün güzellikleri görecek olan burçlardan biri. Biraz da kimseye minnet etmediğiniz için, eyvallah etmediğiniz için milletin zoruna da giden bu. Yani pofpoflamıyorsunuz. Kimseye minnet etmediğiniz için göze de batıyorsunuz. Batmıyor değilsiniz. Sanki burada bir dışlanmışsınız ama umursamıyorsunuz. Arkanızı dönmüş gidiyorsunuz. İşte bu sizdeki özgüven bir başkalarını bitiriyor. Yani paranız olsun olmasın yani ama sizdeki o özgüven başkalarını bitiriyor. 10 kilometre ileriden, 5 kilometre ileriden böyle bir sanki 5 metreden pardon 5 metreden terazi burcu olduğunuzu gösteriyorsunuz. Kimseye muhtaç olmayacaksınız. En güzel sevinciniz, mutluluğunuz da bu olacak. Sizden fayda görecekler çok fazla kişiler var, hak edenlere. Hak etmeyenlere değil. Bir şeyleri kurtarmaya çalışıyorsunuz şu an.
Bir şeyleri kurtarmaya çalışıyorsunuz. Bu paranız mı, yatırımlarınız mı artık her neyse. El ele tutuşmuşsunuz. Nikah olayını bin kere düşünüyorsunuz. Şu an bayan olun, erkek olun, güçlü olun veya güçsüz olun. Şu an bin kere düşünüyorsunuz. Aynı hanede yaşıyorsunuz ya da yaşamıyorsunuz ama defalarca sen ne zaman dersen tamam demiş bir kişi var çünkü karşınızda. Ama bir konuda bin kere düşünüp bir kere karar veriyorsunuz. Öyle bir patır kütür böyle evlilik işine çok yanaşmıyorsunuz. Anca yanaştığınız zaman da bir anlık sevmediğiniz bir kişiyle evlenirseniz onu da hüsranlık yaşadığınızı, pişman olacağınızı biliyorsunuz. Siz sevmediğiniz bir kişiyle yolda aynı yolda yürümezsiniz. Çok değer göreceksiniz. Çok kısmetli olacaksınız. Çok değer göreceksiniz. Bu da sizi mutlu edecek. Bakın kafanızdaki soru işaretleri gidiyor. Bu verdiğim tarihi kesinlikle unutmayın. Elinizde mumları yakmış bir yere doğru gidiyorsunuz. Sanki böyle kendinizi bir kutunun içine koymuşsunuz. Kendinizi korumaya almışsınız siz. Her gelen bir parçanızı alıp gitmiş, maddi manevi. Bakın bir gelin bir damat çıkmış burada. Olmuş gene dört dörtlük olsun diyorsunuz. Ya ortamı siz yaratacaksınız ya da karşı taraf. Olmuşken her şey dört dörtlük olacak. Uydur kaydır şeyleri sevmediğiniz için. Baştan sağma işleri sevmiyorsunuz. İki yüzük olmuş ama kendinize mi alacaksınız? Ya da birilerine mi hediye alacaksınız ya da bir şeyler var orada, iki halka çıkmış. Sizde duygusallık diye bir şey kalmamaya başlamış birinizde. Biriniz evet duygusallık, ağlama, sızlama devam ediyor da biriniz artık böyle duygusallığı ağlamayı bırakmışsınız. Bayram öncesi, 2 gün öncesi bir sipariş vereceksiniz. Ama araba siparişi, ama ev, bir anahtar gözüküyor. Yani bayram öncesi 2 gün, bayram sonrası çoğunuzda bir şey gelişmeler olacak. Uzakta uçakla görmeye gitmek istediğiniz birileri var. Görüşeceksiniz de. Eviniz dolu dolu. Her ne kadar da şey yapsanız, hani bir şey demeseniz de gelen gideniniz çok olacak. Sizin hani sevenleriniz çok fazla ya da menfaat görenler çok fazla diyeyim. Bir kulak ağrısı çekiyorsunuz. Eliniz kulağınızda çıkmış sizin. Kulak ağrınız var.
Telefonun ucunda bir şeyler isteyecekler sizden. Bir parayı vermişsiniz ama sevdiğiniz kişiyle ya da aileniz arasında kalmışsınız. Yani o para mevzusu birazcık gerginlik yaratmış. Büyük bir işbirliği yapacaksınız ama biri kandırmış sizi. İş konusunda, ortaklık konusunda, para konusunda. Yani hayal ettiğiniz gibi bir şeyler gitmemiş ama yıkılmayacaksınız. Bu sefer farklı bir şeyler yapma kararı alacaksınız siz. Çok keşif ve çok araştırmacısınız. Bir erkekle görüşeceksiniz ama büyük başarılara imza atacaksınız. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.